Evet arkadaşlar. Çakır'la Çılgın bir araya geldi ilk defa. Bunlar kardeş. Uzun zamandan beri birbirlerinden görüşmüyorlardı. Şu an bayağı bir heyecanlılar. Biraz da heyecan yaptılar. Evet. Kafeste duramıyor. Evet, şu an bayağı bir heyecanlandılar. Koklaşıyorlar. Evet, bir tanesi Çılgın, bir tanesi ismi Çakır. İkisi de Jago Kango. Bir tanesi sepette duramıyor şu an.